Bir de beyefendi. Bir beyefendi. Bir beyefendi. Bir beyefendi. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Buyurun, buyurun beyefendi, buyurun.
Nereye kaçıyorsun?
Denizleri aştın geldin.
Gel gel buraya otur ya. Gel nereye?
<laughs> Buyurun, buyurun, böyle alalım. Korkmayın. O kadar iştahla geldiniz, geri geri gidiyorsunuz böyle. Şu mikrofonu size vereyim. Size mikrofonunuz verildi. Biraz yaklaşır mısınız beyefendi? Yaklaşın bana.
<laughs> Allah.
<laughs> Evet, isminizi alalım.
Çağla.
Çağla, beyefendi isminiz?
Kadir.
Kadir. Kadir Bey ve Çağla Hanım'la beraberiz. Yapacağımız şey şu. Çağla Hanım'la ve Kadir Bey'le 35 dakika sohbet edeceğiz. Öyle değil tabii. Birkaç dakika sohbet edeceğiz. Onları biraz tanıyacağız. Daha sonra onları yerlerine oturtacağız. Ve daha sonra onlarla ilgili bir oyun oynayacağız. Finalde ben söyleyeceğim oyunun nasıl bir oyun olduğunu. Önce hep birlikte memleket dahilinde ve dışında ve stüdyo içindeki bütün seyircilerimizle Çağla'yı tanıyacağız birazcık. Çağla, 18 yaşından büyük müsün?
Evet.
Sen ne yapıyorsun dayıoğlu? Tamam. Önce Çağla'yı tanıyacağız. Çağla kaç yaşındasın? 18 yaşından büyük.
19.
19 yaşındasın. 18'i bitirdin. <clears throat> Ya bir buna bakıyorum, bir buna bakıyorum.
Ne anlat?
Evet. Çağla Hanım, neyle meşgulüz hayatta?
Çalışıyorum, radyo.
Radyo. Ne yapıyorsun radyoda?
Şikayet yetkilisi.
Şikayet yetkilisisin. Bir radyonun şikayet yetkilisi oluyor mu? Yani ne şikayet ediyorlar?
Oluyor.
Doğru düzgün çalın falan mı diyorlar? Ne diyorlar?
Ya şöyle söyleyeyim, beğenmedik, niye bizim adımızı okumadınız, ürün bize gelmedi vesaire kampanyalardan bir dünya şikayet oluyor, değişiyor.
Ha ben mi? Ha. Ürün bize niye? Siz ürünler falan mı veriyorsunuz radyoda? Öyle bir şey mi var?
Reklam aralarında kampanyalar falan oluyor.
Ha, kampanya.
Canlı yayınlarda sunumlar oluyor, beğenmeyenler oluyor.
Dananananana. Evet, çok zor durumdayız arkadaşlar. Çok zor.
Ben istersen geleyim alayım onu. <laughs> O tarafa ben bakayım.
<laughs> Olabilir. Gel, peki Çağla Hanım, ne kadar süredir radyodasınız?
Yeni.
Yeni yeni başladınız.
Hı hı.
Bir okul, üniversite falan hazırlandığınız bir şey, istediğiniz bir şey var mı?
Şu anlık yok.
Yok. Radyoculuğu seviyorsunuz, istiyorsunuz, orada şikayetlere bakıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl bir ortam? Sizden başka şikayete bakan var mı?
Benden başka bakanlar var ama en iyi ben idare ettiğim için herkes bana <laughs> aktarıyor.
En iyi siz. Nasıl idare ediyorsunuz kızgınlıkları?
Nasıl idare?
Nasıl idare ediyorsunuz?
Ayhan ben de o ben de.
Arıyorlar.
Gel. Tamam. Burak, seni şöyle biraz kapat, kapat gör. Biz Çağla'yla güzel güzel sohbet edelim, sonra sen devam et. Evet Çağla, radyoda kaç personel var, ne yapıyor? Ne tür departmanlar? Evet, Çağla'ya odaklanıyoruz.
Ben alayım onunla biraz dolaşıp geleyim mi ya?
Siz bir çıkın.
Gel, gel biz de, sen işin bitince bizi çağır.
Çıkın siz. Tamam. Siz bir çıkın.
Radyoda.
Sezgin sen de bak, birbirlerine bir şey yapmasın bunlar. Güray sevgi göster. Evet. Şimdi Burak ve diğer arkadaşımızı sahneye alıyoruz.
Al kardeşim. Ayhancığım. Kazan mübarek olsun.
Hakkını helal.
Ben biraz sohbet ettim.
<laughs> Öyle mi? Bana mı bırakıyorsun? Sen devam et.
Evet, biraz da reklam aramız geliyormuş, biraz da hızlı olmamız gerekiyormuş.
Öyle mi?
Haberi geldi, evet.
Sen devam et. Sen. Kardeşim hoş geldin. Mikrofonu bana vermez. Kendine tut.
Ha.
Evet. İsminiz nedir?
Kadir Esen.
Kadir, ne yapıyorsun hayatta?
Her istediğimi yapıyorum. Ne yapayım da?
Her istediğimi yaparım.
Bir meslek uğraşı bir şey var mı?
Yok, bir mesleğim bile yok.
Kafana göre.
Ha, takılıyorum.
<laughs> Evet. Evet. Ne yapıyorsun mesela? Neden keyif alıyorsun hayat?
Her şeyden alıyorum ya.
Her şeyden keyif alıyorsun.
Ha. Bak.
Evet. Güzel.
<laughs> Ben ne size?
Mikrofon. İsim neydi tekrar?
Kadir Eser.
Kadir.
Eser.
Kadir Eser.
Evet.
Mikrofonu böyle tut Kadir'ciğim.
Tamam.
Çünkü sesin bizim memleket dahilinde ve dışında televizyon izleyicileri tarafından duyulmuyor.
Tamam.
Stüdyodan duyulabiliyor ama kaç yaşındasın Kadir?
Tamam. 25 yaşındayım.
Ne yapmak istersin? En çok yapmak istediğin şey ne hayatta?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ben ne verdiyse onu yapıyorum, ne yapayım?
Olursa düşünürüm.
Ha.
Tuttuğun bir takım var mı?
Kasımpaşa.
Kaç?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
Başka takım yok ki. Ha, karıştıramadım.
Başka takım yok. Peki dün Beşiktaş'ın Liverpool'u yenmesi senin hoşuna gitmedi mi?
Yok.
Gitti değil mi?
Gitti.
O hoşuna gitti yani.
Gitti. Gitti.
Maçı izledin mi?
İzledim, stadı izledim.
Statta izledin.
Stadı.
Ha, <laughs>
Maça gitmedim ben.
Star'da izle.
tamam gitmedin.
Stat'tan.
Burcun var mı? Bir burcun, biliyor musun burcunu?
Bir
Yok, bilmiyorum.
Hangi ayda doğduğunu biliyor musun?
burcum var mı?
Eylül, Ekim'in 3'ünde doğdum.
Eylül'de. Ekim'in 3'ünde.
Ha.
Terazi. Peki terazi burcunun özelliği ne? Biri söyleyebilir mi? Bir kişi. Bir kişi hanımefendi. Bir dinleyelim. Yani terazi burcunun özelliğini bilen var mı?
Oluyorlar. Yani bir anları bir anda tutmaz.
Evet.
Evet, evet.
Evet, ciddi yani. Benim hiç yok ki.
Başımda bir terazi var, anlatamam.
Bir daha alalım, alkıştan duymadık sesinizi.
Başımda bir terazi var, oradan biliyorum. Ruh hali çok farklıdır. Bir anda gülerse bir anda ağlar ki çok egoları yüksek insanlardır. Kesinlikle ağlamazlar, o da ayrı mesele ama.
Öyle mi? Çok egolu, yüksek mi?
Evet.
Evet.
Kendini seven bir insan mısın yani?
Aynen.
Benim...
Seviyorum kendimi.
Ego tavan.
Ben seviyorum.
Efendim?
Ego tavan yapıyor.
Ego tavan yapıyor. Evet.
Ama zaten terazilik de dengesiz. Yani Allah başa vermesin terazi erkeğini.
Evet. Memleket Kasımpaşa mı?
Yozgat'tım ben.
Yozgat'tan Kasımpaşa'ya geldiniz.
Evet. Evet.
Aileniz Kasımpaşa'da mı Kadir Bey?
Benim yok kimse. Ailem yok ki benim.
Aileniz yok, öyle mi?
Yok.
Yozgat'tan kimle geldiniz?
Amcam da onlar bakmıyor.
Evet, siz nerede yaşıyorsunuz Kadir Bey?
Kasımpaşa'da.
Kasımpaşa'da yaşıyorsunuz.
Ha, var.
Arkadaşlarınız falan var mı?
Ha bak onlar oturanlar arkadaşlarım.
Ha, neredeler?
Ha bak oturuyorlar.
Arkadan Kasımpaşa'dan gelen arkadaşlarınız.
Arkadaşlarım bak onlar.
Evet, stada gidiyor musunuz? Maça Kasımpaşa'yı destekliyor musunuz?
Gidiyoruz. Gidiyorum. Gidiyorum.
Evet, Kadir'ciğim.
Evet. Kasımpaşa'da gelirsin bugün maçı izlemeye.
Efendim abisi burada.
Ha, benim arkadaşım ya, abim değil.
Kimsem yok diyorsun, abim varmış işte.
Yok yok. Mahalleden arkadaşlarım onlar.
Ha, büyüklerinize, mahallede büyüklerinize abi diyorsunuz.
Kasımpaşa'dan. Ha. Evet.
Biz de mahallede büyüklere abi diyoruz genel olarak.
Evet. Onlar arkadaşlarım ya.
Evet. Ne yapmak isterdin Kadir ya? Hayatta yapmak istediğin, Kasımpaşa dışında yaşasam dediğin, nerede yaşamak isterdin?
Her şeyi isterim. Ne yaşayacağım ya?
Her şehirde bir yaşayayım diyorsun.
Ha, ha, ha.
Her şehri bir tadayım diyorsun Kadir'ciğim.
Evet.
Tamam, Kadir'e sorusu olan var mı?
En büyük hayali ne?
Sordum en büyük hayali ne olmak isterdin?
En büyük hayali.
Hayatta ne olmak isterdin? Ne yapmak isterdin Kadir?
Temizlik işine girmek isterdim.
Temizlik.
İşine. Diplomayı alsaydım gidecektim, giremedim şimdi.
Temizlik işine. Neye girecektin?
Temizlik işine.
Girecektin, giremedin.
Yani diplomayı alamadım. Bir de okula gidiyorum şimdi.
Okula mı gidiyorsun?
Birinci.
Temizlik okulu mu var?
Yok. Belediyenin kurslarında veriyor da oraya gidiyorum.
Ha, belediyenin neyi okuma yazmaya gidiyorsun?
Okuma yazmaya gidiyorum. Okuma yazmam yok diye gidiyorum belediye kurslarına.
Ha, belediye kurslarına gidiyorsun, temizlik işlerine girmek istiyorsun.
Ha, diploma alamıyorum şimdi ilk.
Diploma aldığında temizlik. Temizliğe diploma mı istiyorlar? Öyle bir şey mi var?
Benim diplomam olmadığı için ben giremiyorum şimdi şeyim yok.
Bilen var mı? Temizlik işine diploman olmadığı için giremiyorsun.
Giremiyorum. Aha.
Tamam. Peki Kadir'cim, sana çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Kadir'i alkışlıyoruz. Medeni cesaretinden ötürü bizimle sahneyi paylaştılar.